Ya arkadaş, şerefe içelim. Hadi, hadi bakalım.
Hadi şerefine ortak.
Barba! Bu keriz takımına benden ufak bir şişe.
Malisa Cemile.
Mahcup ediyorsun bizi Cemile.
Sen de ne kadar mahcup olursun ya Abdi.
Ee, kes şu oyun havasını, acıklı bir taksim yap da kafamızı bulalım.
Yaşa be!
Cemile'den.
Hadi bakalım. Şerefe.
Şerefe. Afiyet olsun. Hadi biz de.
Gittiği yerde gül açsın.
Dalında her daim bülbül ötsün canım.
Of, of, of diyorum, of.
Döktürüyorsun be Abdi.
Ne oluyor?
Kalk biraz da sen döktür bakalım.
Yo, önce içelim.
İçelim. Şerefe. Şerefim.
Hadi kalk da gözümüz gönlümüz nurlansın.
Başka zaman oynarım. Az sonra pırr.
Gene nereye?
Meraklıdır çocuk, ayıp oluyor.
Tamam peki, Öyle ya, herkes ne isterse onu yapar.
Sustuk.
Doğru, doğru.
Sizler çok yaşın ulan.
Sen de çok yaşa.
Sen çok yaşa.
Yavrum.
Yarasın.
Canım.
Önce bana müsaade.
Neden?
Melahat'in dost gecesi. Geç bile kaldı.
Herif bekliyordur. Hadi neşeniz bol olsun. Hoşçakalın.
Selam enişteye.
Sağ ol, sağ ol.
Allah!
İyi eğlenceler.
Allah be!
Barba yaz tahtaya, al haftaya.
Ee, yetti be! Vur dedik öldürdün. Neşeli bir zamazingoya geç bakalım. Aha! Bir büyük daha parçalar mısın?
Sorulur mu?
Sen karşımda olduktan sonra aslan kesilir, her yeri parçalar.
Receplerin en kibar zadesi. Kalbimden vurma beni.
Oh,
Barba! Bir büyük daha!
Hadi.
Ve de benim hesabıma.
Hadi bakalım. Oo.
Güle güle.
Ah, hadi eyvallah.
Amma da geciksin, az kalsın içeri giriyordum.
O zaman koynuna benim yerime papuçlarımı alırdın.
Şu bitli meyhanede kimden çekiniyorsun anlayamıyorum hiç.
Hop hop! Bitli senin sülalen. Burası benim evim gibi, hepsi de arkadaşım. Alenen uçuşa gidersem bir daha yüzlerine bakamam.
Sanki bilmiyorlar. Senin gibi de mahcup yosma görmedim.
Tıraşı kes de parayı peşin çık. Az sonra deve gibi horlarsın. Uğraşamam seninle.
İstediğin para olsun. Lakin nereye gideceğiz?
Saray Palas Oteli'ne değil elbet. Sümbül Dudu'nun evine. <laughs> Hadi.
Kimdir o?
Cemile, açıver çabuk.
Ah yavruz, açıyorum. Ah, hoş geldin güzelim, hoş geldin.
Sağ ol Dudu, sağ ol.
Hoş geldiniz beyzadem.
Hadi, bir on binlik çıkıver.
Ne parası?
Yatak parası, yatak. Burası ağaç gölgesi mi be?
<laughs> Size şu odayı vereceğim. Biraz misafirim fazladır. Sağdaki oda ufaktır ama kusura bakmayınız. He? He.
Boş ver, ufak olsun. Dans edecek değiliz ya, hadi yürü.
Ya. <laughs> Ee, haydi.